Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz dün kamu işçilerine verilen zam oranı belli oldu. En düşük kamu işçisi maaşı 15.000 TL'ye yükseltildi ve %45 oranında da zam aldılar. Bu zammı kazanan işçi sendikalarını tebrik ediyorum. Hiç kimsenin kazancında, maaşında gözümüz yok. Fakat ortaya çıkan bu gelir adaletsizliğinden bahsetmeyecek miyiz? Ben bu memleketin yetiştirdiği sıradan orta sınıf bir memurum. Bir öğretmenim. Bakın size diplomalarımı gösteriyorum. Ben matematik öğretmenliği mezunuyum. Anadolu Üniversitesi'nden lisans mezunuyum, işletme mezunuyum. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nden eğitim yönetimi ve denetimi mezunuyum. Aynı zamanda biyomedikal mezunuyum. 4 tane farklı üniversite diplomam olmasına rağmen, yani naçizane nitelikli bir memur olmama rağmen bir kamu işçisi kadar maaş alamıyorum. Buradan beni dinleyen herkese soruyorum. Bu adalet midir?